Bilal!
Kızlar! Bana bakın. Bana güzel haberler verirseniz size de ısıttırırım. Mahallede satılmıyor vallahi. T çarşıdan aldık.
Bilal, Cevahir abi gelmiş. Biz öyle duyduk.
Nasıl ya? Nazan Cevahir'den büyük mü doğurmuş?
Hayır, Kuddusi Baba büyük yoğurmuş. Önceki yavuklusundan bir oğlu varmış. Biz öyle duyduk.
Ay büyük ihtimal Cevahir abisine seni dövdürür. Biz de öyle kurduk.
Saçmalama be! Saçma be! Ben döverim onun abisini. Allah Allah! Yürü Müfik. Bu olayın artılarını eksilerini bir kenara yazalım. Artıları fazlaysa ben de babama bir abi getirteyim. Eksileri fazlaysa biz tamamlayalım. Yarım kalsın dış mihrak. Şüküfem. Biliyor musun bu Cevahir denen numaralı eziğin bir abisi varmış.
Ne abisi be? Teyzesinin oğlu falan olmasın?
Yok. Baba tarafından babasının oğlu. <laughs> Hem de biliyor musun? Bunun abisi bekarmış. Yani bizim sefil yuva çatmak için abisini bekleyecek.
Aman iyi. Bana ne?
Şüküfem, biz seninle flörtlük flörteli hiç Malabadi Köprüsü'nden geçmedik. Geçiş benim dodaklarımdan sağlanıyor. Basıp geçebilirsin.
Al bende O G S var. Evlenene kadar trafiğe kapan Bilal. Vallahi seni karalar bağlatırım ha. Cezayir damarımı kaldırma benim. Ulan çık git dükkanımdan. Pis sapık. Yengeç gibi geliyor yan yan yan.
Ben de bu kiraz dudaklar olduğu sürece çok geçen olur dudaklarımdan müfük. Şüküfe kulunçlarının üstüne oturacak. Ben de gideyim kendimi değere bindireyim biraz. Ne yapayım? Gideyim başka dişilere bol bol öptüreyim kendimi. Yürü.